Evet, kaydımızı başlattık. Alkar bakıyoruz arkadaşlar. 692.85 bölgesi. Yani şuradaki tarihi zirve seviyesinin bir tutunma bölgesi olarak düşünebilirsiniz. Yani orası bir direnç olarak bu hafta çalışmış, hatta Temmuz ayı içerisinde çalışmış gibi görünüyor arkadaşlar. 692.85'in üzerinde günlük kapanışlar alırsa şu tarihi zirve seviyesini hem test edip hem de yenileyebilir. Yani üzerine çıkabilir. Bunu söylemiş olalım. Yeni alımlar için çok uygun gibi gelmedi bana. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir ama elinde tutanlar için arkadaşlar şimdilik 692.85 aşılamıyorsa pozisyon azaltmakta fayda var. Üzerinde kalacak olursa bakın pozisyon azaltmakta fayda var dediğimiz şey şu. Yani yüzde kaç oranda pozisyonu azaltırsanız bu tamamen size kalmış efendim. İşte pozisyonunuzu biraz azaltırsınız. Nedir? %25 azaltırsınız, %20 azaltırsınız. Alttan tekrar takviye etme imkanına sahip olmuş olursunuz. Bunu da söylemiş olalım. Ama yeni alımlar için çok da uygun gibi gelmedi. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Altta da 520.86'ya kadar geri çekilecek olursa geri çekilme riski ve potansiyeli olduğunu da söylemiş olalım.